Kinetik kumumla oynuyordum. Karnım guruldadığı için yemek yiyesim geldi. Bunlar da artık sarmıyor. Çok sinirim bozuldu. Hemen toplayayım. Şimdi karnım acıktı. İstemiyorum bunu. Karnım çok acıktı. <gasps> Bu ne böyle, mısır gevreği? Hem de çok güzel. Hemen bunu yemek için alayım. Aa, bu ne? Kapıya bak diyor. Kapıya mı bakayım? Hey unicorn kız, unicorn kız.
Ne?
Burada kapıya bak diyor. Burada kapıya bak yazıyor. Kapıya bakıyorum ve kapıda hiçbir not, hiçbir şey yok.
Burada ne yaşıyor biliyor musun?
Buldum. Kapının dışına bakmam gerekiyor. <gasps> Bu ne? Ne biçim oluyor? Unicorn kız, unicorn kız. Bu da ne böyle? Kapıyı hemen kapatalım.
Neden? İçinde ne var mı öyle?
Hadi gel bakalım.
Bakayım.
Aa, böyle süslü bir şey var. Hemen bakalım.
İçinde ne var?
Aa, bu ne? Ama bir şey daha var. <gasps> Bu böyle bir şey. Ben bunu sürekli görüyordum. Hop, şunu atalım. Sürekli bunu görüyordum. Bu bardakta istediğimi içebilirim. Hem bardağım var hem de çikolatam var artık. Hem santalı hem zilli hem de böyle. Şimdi böyle odamda süs olsun diye koyacağım ama ilk önce içinden şu zili yiyeceğim.
Ben de yiyebilir.
Hadi açalım. Hemen alalım. Hop. Bunu yiyeceğim. Ama diğerlerine de bakacağım. Oo, bu ne? Bir çikolata. Bir zil. Ding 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 ding. Ding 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 ding. <gasps> Ve oh my gosh, çok güzel. Ben bunu odama böyle süs olarak koyarım. Çok güzel.
Yemeyeceğiz mi yani?
<laughs> Çok acıktın değil mi?
Evet.
No no no, yemeyeceğiz.
Ama tarihimiz çok açık.
Açalım. Wow. Bip. Acaba içinde ne var? Ah. İlk önce ben ısırayım.
Unicorn kız güzel mi?
Evet.
Unicorn kız yer misin artık şunu? Gelemezsin. Asla. <laughs> Hoppa. Bardağımı diğer süslerimin yanına koyacağım. Oyun hamurum, oyuncağım. Bakalım farklı bir oyuncağım. Süsüm. Yeni bir karakter geldi arkadaşlar. Merhaba deyin ona. Ve şimdi kinetik kumla oynamaya devam edebilirim. Ve
Şimdi
arkadaşlar, siz kanala abone olup like attınız mı? Atmazsanız ben çok üzülürüm ve bir daha video çekmem. Siz de hemen kanalıma abone olun. Videoyu beğenin.
Yani.
Like atın. <laughs> Ne yapıyorsunuz öyle?
<laughs>
Dolabın sesini dinliyor. Çikolata beni istiyor mu diyor. Sizin için bu kadar emek veriyoruz. Siz kanala abone olmazsanız üzülürüz.
Bu
Ah, niye çıkarttın onu?
O
Unicorn kız. Benim.
Şey, orada tartışar mıydı yaşlılar?
<laughs> Eskiden değil şimdi.
Bu değil mi?
Hayır, daha önce. Ama çok eskiden değil yani.
Yani eskiden.
Arkadaşlar ben kinetik kumu oynarken
Tidak
Unicorn kız! Ne yapıyorsun?
Tidak bu.
Neyse. Ben kinetik kumla oynarken siz de kanala like atıp abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Tak, tak, tak.
Var biz.
İşte masal burada bitmiş. Arkadaşlar siz de böyle bir şey istiyorsanız yorumlara ben de istiyorum yazın. Ve güle güle. Bay bay.
Yeni bir
Kası. Kinetik kum oynuyorum.